Merhaba arkadaşlar. Güç üniteleri yelpazesi oldukça zengindir. bir virgül sekiz ila üç virgül sıfır litre hacimli birkaç benzinli ve dizel motor içerir. Temel motorun mükemmel dinamiği yoktur. Bu nedenle yalnızca sakin sürücüler için uygundur. Ek olarak, eski M kırk üçte bir nokta dokuz, bazen gömleklerin döndürülmesi söz konusudur. Ayrıca motor da oburdur. Tipik sorunu, gaz kelebeği step motorunun arızalanmasıdır, bu da düzensiz rölanti çalışmasına neden olur. N kırk altı serisinin yüz kırk üç ve yüz elli beygir gücü gücündeki iki litrelik modifikasyonları iyi bir seçim olacaktır. Bazen zamanlama zinciri gergisinde sorun yaşıyorlar. Neyse ki zincir atladığında velfler ve pistonlar genellikle buluşmaz. Bu birimler, önemli maliyetler olmadan aracın yeteneklerini daha iyi ortaya çıkarmanıza olanak tanır. Ancak gerçek sürüş keyfini ancak kaputun altındaki altılı ile elde edebilirsiniz. İyi dinamiklere ek olarak, sahibi aynı zamanda kabul edilebilir bir güvenilirlik de elde eder. altı silindirli motor, turbo motorlarla karşılaştırılabilecek kadar yüksek bir akıcılığa ve torka sahiptir. yüz elli beygir gücündeki üç yüz yirmi i, Eylül iki binden itibaren yüz yetmiş beygir, incelikli tarzıyla büyülüyor. Benzinli R altı biraz sorunsuzdur. Düzgün çalışma ve zamanında bakım ile üç yüz bin kilometreye kadar yalnızca hava akış sensörü, eksantrik mili ve krank mili konum sensörlerinin yanı sıra Carter havalandırma velfindeki arızalarla uğraşmanız gerekir. Vanos'un karmaşık gaz dağıtım sistemi bile nadiren soruna neden oluyor. Zamanla soğutma sistemi pompası sızıntı yapmaya başlar. M elli dört serisinin üç litrelik benzinli motoru, B M W'nin en yeni güvenilir sıralı altılı motorudur. Sonraki N serisi birimler çok daha az olumlu eleştiriler aldı. M elli dört, elektronik bir gaz kelebeği gövdesine, dökme demir silindirli bir alüminyum bloğa ve her iki eksantrik milinde, çift vanos, değişken valf zamanlamasına sahiptir. Motorun dezavantajlarından biri Carter havalandırma sistemi velfinin tıkanmasıdır. Her iki ila üç yağ değişiminde bir güncellenmesi gerekir. üç yüz ila dört yüz bin kilometreden sonra yağ tüketimindeki artış genellikle valf gövdesi kontalarının yaşlanmasından kaynaklanır. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.
Zaman zaman vanosun onarılması gerekiyor. Dizel motorların, özellikle de D P F filtresiyle donatılmış olanların bakımı geleneksel olarak daha zor ve pahalıdır. En güvenli seçim, onarımı çok pahalı olmayan V P kırk dört yakıt enjeksiyon pompasına sahip daha önceki bir versiyondaki M kırk yedi olacaktır. T U ön ekine sahip üniteler Common Rail enjeksiyon sistemi aldı. Turbodizel daha ekonomik hale geldi ancak yüksek kilometre performansından dolayı yakıt enjektörü arızalarını hesaba katmak zorundayız. Neyse ki nispeten ucuz bir şekilde tamir edilebilirler. Belirli bir Common Rail motor grubu şaft tahribatından zarar gördü. Diğer durumlarda turboşarj ve emme manifoldundaki damperler gibi yardımcı ekipmanlar soruna neden olabilir. Velfler motora sıkışarak motor hasarına neden olabilir. Ancak çoğu makinede bunlar zaten kaldırılmıştır. yüz seksen dört ve iki yüz dört beygir gücü gücündeki üç litrelik M elli yedi önerileri hak ediyor. İyi dinamikler sağlarlar ve oldukça güvenilir kabul edilirler. Dezavantajları, daha yüksek işletme maliyetleri, pahalı yedek parçalar ve emme manifoldu kapaklarıyla ilgili sorunlar. E kırk altı, manuel şanzımana ek olarak beş vitesli G M beş litre kırk E otomatik şanzımanla donatıldı. iki nokta iki ve iki nokta beş benzinli yeniden biçimlendirilmiş kopyalar, beş ileri otomatik şanzıman Z F beş H P on dokuz ile eşleştirildi. Z F kutusunun daha dayanıklı olduğu düşünülmektedir. Otomatik şanzımanların bazen tamir edilmeden üç yüz ila dört yüz bin kilometreye mal olduğunu belirtmekte fayda var. Yaşa bağlı sorunlardan biri de arka vites kutusunun uğultulu çalışmasıdır. Araç vites değiştirirken sarsılıyorsa, büyük olasılıkla tahrik mili çapraz parçasının ve aks milinin değiştirilmesi gerekecektir. Pervane şaftının elastik kaplininin de güncellenmesi gerekir. Arkadan çekişli B M W üçe ek olarak, xDrive'ın yalnızca altı silindirli ünitelerle donatılmış dört tekerlekten çekişli versiyonları da sunuldu. Efsanevi B M W E kırk altının itaatkar davranışı örnek teşkil ediyor. Model çok şey yapabilir. Bunun nedeni öndeki MacPherson desteklerinin, çok bağlantılı arka süspansiyonun, etkili frenlerin ve iyi dengelenmiş ve bilgilendirici direksiyonun başarılı kombinasyonudur. Yeniden şekillendirmeden sonra süspansiyon biraz daha sertleşti. Sınırsız izin verme duygusu ölümcül olabilir, özellikle kaygan yollarda. Pek çok sürücü, çekiş kontrol sistemini, A S C, daha sonra D S C, yanlış zamanda kapatmaya karar verdiklerinde buna ikna oldu. Her şeyden önce güçlü sedanları ve istasyon vagonlarını ilgilendiren ciddi sorunlardan biri, arka aks alt çerçevesinin montaj noktalarının gövdeden sökülmesi.
Bu kusur daha önce Mart iki binden önce montajı yapılan otomobiller için tipik bir durumdu. Ancak zamanla hastalık daha genç örneklerde kendini göstermeye başladı. Bu nedenle, her durumda, inceleme sırasında altta çatlak olmadığından ve yük değiştiğinde yabancı gürültü oluşmadığından emin olmalısınız. Ayrıca, ön amortisörlerin destek çanaklarına, kupalarına, dikkat etmeniz gerekir. Burada çatlaklar ve deformasyonlar da mevcut. Direkler arasına bir ara parçası takılması kusurun önlenmesine yardımcı olur. B M W üç E kırk altının süspansiyonunun dayanıklılığı, kalitesi şüpheli yollarla daha da kötüleşen en acı verici konudur. Aşağıdaki şasi arızaları Bavyera üç serisi için tipiktir, aşınmış kollar ve bazen küçük bir yüke bile dayanamayan kırık arka aks yayları. Ön süspansiyondan gelen yüksek ve korkunç sesler, bilyeli mafsallardaki aşınmayı gösterir. Orijinal kollarda yalnızca montaj halinde değiştirilebilirler, ancak yüksek kaliteli analoglar değiştirmeye izin verir. Ayrıca eski araçlarda sıklıkla eskiyen fren hortumlarının yenilenmesi gerekir ve frenler sıkışır. Zamanla pahalı bir direksiyon kremayerini değiştirmek veya onarmak gerekli hale gelir. Servo direksiyon pompası da arızalanabilir. Direksiyon simidindeki vuruntu sesi, direksiyon milinin veya çapraz parçanın elastik bağlantısının aşınmasından kaynaklanabilir. Yaşın bedelini öder. Üretimin ilk yıllarından kalma eski B M W üç serisi E kırk altıda eşikler ve alt kısım çürüyor. Gövde panellerinin kenarlarında korozyon odakları bulunur, tekerlek kemerleri, kapılar, kaput ve bagaj kapağı. Sürücü kapısının cam regülatörü sıklıkla kırılıyor. Bazen klima kontrol ünitesi veya konfor ünitesi arızalanır. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.